Bugün size lanluma tedavisi nedir, nasıl yapılır ve kimler için uygundur bu videoda detaylı şekilde bahsedeceğim. Lanluma nedir? Lanluma aslında içerdiği PLLA dediğimiz polilaktik asit sayesinde cilt altına uyguladıktan sonra cildi gençleştiren ve sıkılaştıran bir tedavi yöntemidir. Peki lanluma tam olarak ne işe yarar? Biz lanlumayı genellikle cildi sıkılaştırmak için yüz bölgesinde, boyun bölgesini gençleştirmek için boyun bölgesinde veya dekolte bölgesinde kullanabiliyoruz. Yine vücutta da özellikle lanluma tedavisini selülit tedavisi olarak veya kalça bölgesinde sıkılaşma olarak kullanabiliyoruz. Peki lanluma tedavisi kimler için uygundur? Özellikle cildinizde sarkma belirtileri varsa, normalden daha esnek bir cilde sahipseniz, yani elastikiyet kaybı olan bir cilde sahipseniz lanluma tedavisi sizin için uygun olabilir. Yine bunun dışında vücut bölgesi içinde yoğun selülit probleminiz varsa, vücut bölgesinde, kalça bölgesindeki gevşeklikten veya basen bölgesindeki gevşeklikten rahatsızsanız bu bölgeler içinde lanluma tedavisinden fayda görebilirsiniz. Peki lanluma tedavisi ne zaman etki eder? Biliyorsunuz ki biz lanluma tedavisinde aslında kendi hücrelerimizi uyarmayı hedefliyoruz. Aslında lanlumanın diğer adı da kolajen stimülatörü. Yani biz lanlumayı deri altına enjekte ettikten yaklaşık 4-6 hafta sonra sıkılaşmayı, gençleşmeyi ve toparlanmayı görebiliyoruz. Lanluma V ve X olarak iki tane form olan lanlumanın biz V formunu daha çok yüz ve boyun bölgesinde kullanırken X formunu ise vücut bölgesinde, basen bölgesinde ve selülit tedavisinde kullanmayı tercih ediyoruz. Aslında içerik olarak aynı miktarda PLLA içeriyorlar. Sadece lanluma X'te daha fazla PLLA bize sunulduğu için daha fazla ihtiyaç duyduğumuz bölgelerde lanluma X tercih etmiş oluyoruz. Peki lanluma tedavisinin bilinen bir yan etkisi var mı? Bütün tedavilerde olduğu gibi işlem öncesinde mutlaka doktorunuza detaylı bir değerlendirme yapılması şart. Eğer otoimmün bir hastalığınız varsa, gebelik veya emzirme sürecindeyseniz veya kanser geçmişiniz varsa bu tedavilerden önce detaylı olarak sorgulanacaktır. Dolayısıyla konforlu ve emniyetli bir tedavi süreci yaşayacaksınızdır. Eğer bu şekilde bir işlem yapılırsa herhangi bir problemle karşılaşma ihtimaliniz oldukça zayıf olacaktır. Lanluma tedavisinin etki süresi ve kalıcılığı ne kadardır ve biz kaç seans lanluma öneriyoruz? Biz genelde lanlumayı 3 ay arayla 2-3 seans şeklinde uyguluyoruz. Bu yüz bölgesinde veya vücut bölgesinde biraz farklılık gösterebiliyor. Çünkü bu hücreleri uyaran ve orada sıkılaşma sağlayan bir tedavi olduğu için herkesteki etki süresi ve etki hızı farklı olabiliyor. Ve işlemin uzun vadeli etkisi, yani 18-24 ay süren etkisi sayesinde de daha kısa sürede daha uzun etki isteyen hastalarım için önerdiğim bir tedavi diyebilirim. Eğer lanluma tedavisiyle ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz de aşağıdaki bilgilerimden bana doğrudan ulaşabilirsiniz.